Çocuğunuz yanınıza gelip "Anne baba, bak, bu video gerçek mi?" diye sorduğunda artık buna cevap vermek eskisinden çok daha zor. Çünkü bugün yapay zeka sayesinde görüntüler, videolar ve sesler gerçekte hiç yaşanmamış olsa bile sanki olmuş gibi gösterilebiliyor. Bunun en basit halini filtrelerde görüyoruz. Bir fotoğraf birkaç dokunuşla çok daha kusursuz, çok daha farklı bir hale gelebiliyor. Ama bu gerçek görüntü değil, düzenlenmiş bir versiyon. Daha ileri bir örnekte yapay zeka bir kişinin yüzünü ve sesini taklit edip o kişinin aslında hiç söylemediği sözleri söylemiş gibi gösterebiliyor. Bu tür videolara deepfake deniyor. Yani derin sahte. Amacımız çocuğa hiçbir şeye inanma demek değil. Ama şunu öğretmek çok önemli. Gördüğün her şeye hemen inanma. Önce sor, sorgula, kontrol et. Bir video ya da haber gördüğünde şu soruları sormasını isteyebiliriz. Bunu kim paylaşmış? Kaynağı belli mi? Başka bir güvenilir yerde de var mı? Çok mu abartılı, korkutucu veya inanılmaz? Dijital dünya harika imkanlarla dolu ama her gördüğümüzün gerçek olmayabileceğini bilmek çocuklarımız için bir güven kalkanıdır. Gerçek ile kurguyu ayırmayı öğrenen çocuk, internette çok daha güçlü ve güvende olur.